Biz şu anda nasıl dün Suriye'nin hapishanelerindeki gençler bizi kurtarırsa Tayyip Erdoğan kurtarır diyordu ya, haberiniz olmuş oldu. Filistin'de, Gazze'deki kadınlar, çocuklar diyorlar ki bu bombalar bitecekse, bu ölümler duracaksa, hangi çocuğumuzun öleceğini bilmiyoruz. Çocuklarımız yaşayacaklarsa bir tek umudumuz var. Recep Tayyip Erdoğan. Allah'ın bu fethi çabuklaştırsın. İnşallah elini çabuk tuttursun diyorlar onlar. Afrika aynı şekilde. on çıkarın, iki bize verin yeter diyor. Soruluyor. Niye iki istiyorsunuz, beş istemiyorsunuz diye. Fransızlar bir veriyor diyor. Afrika bizi bekliyor. Libya bizi bekliyor. İslam'ın izzetini, insanların yaşamasına izin vermeye, bu fırsatı onlara vermeye, bu alanı onlara açmaya cihat denir. Cihadın tanımını biliniz. Cihat bir daha İslam'ın yaşanabilir kılınması için ortam hazırlamaktır. Tel Aviv'de İslam yaşanacak. İsrail diye bir ülke olmayacak, ıslah olacaklar. Bu zulümler bitecek. O topraklar asli sahiplerine verilecek. Evet. La ilahe illallah İbrahim Halilullah. Allah'tan başka tanrı yoktur. İlah yoktur. Ve İbrahim Allah'ın dostudur yazar Osmanlı. Kudüs'ün kapısına. Aynısı yazılacak. Siyonizm falan tarihe karışacak. Kemalizm karşı tarihe karışacak. Ne Türkiye'nin, ne Rusya'nın, ne Avrupa'nın, ne Amerika'nın artık bunlara tahammülü yok. Bitmiş. Varsa da zaten ezer geçeriz, sıkıntı yok. Çünkü alttan bir şeylerin farkında olan, bir şeylerin kalp acısını duyan, bir şeylere devamlı kafa yontan, devamlı hayatını buralara adamak isteyen, nasıl Tayyip Erdoğan'ın peşinde olurum, işte bana yazıyorlar Fatih abi nasıl devrimci oluruz, hangi kitapları okumalıyız falan diyenler gidiyor işte öbürüne, Yusuf Kaplan'a gidiyor öbürüne, gidiyor öbürüne, gidiyor öbürüne. Ne yapmalıyım diyen kızlar var, erkekler var artık. Ders anlat abi, sadece videolarla yetinme diyenler var. Reis daha fazla bizi Kudüs'e götür diyenler var. Öbür tarafta herkes kendi hocasından daha fazlasını istesin. Ve nerede dikkatinizi dağıtan şey varsa ondan bırakın sakın. Yok Ümit Özdağ'ymış, yok C H P'ymiş falan filan. Artık Recep Tayyip Erdoğan bir lig daha yukarı çıkıyor. Dikkat edin. Desteklediğiniz adam ilerliyor. Arkasında yani geride kalmayın. Beraber hareket edin. Ne yapabiliriz diye düşünün. Konuşmalarınız değişsin, duruşunuz değişsin artık. Oturmanız kalkmanız değişsin artık. Çocuklarınıza devamlı Osmanlı ne yaptı mesela onları. Şeye mesela biraz daha adapte olmaya çalışın. Çok kültürlü hayata biraz daha adapte olun. Çünkü karışacak ortalık. Osmanlı hayatını öğrenmeye çalış mesela. Osmanlı'da Müslüman, Yahudi, işte Bektaşi, Alevi beraber oturuyorlar ve şeyler anlatıyorlar. Ee, adını söyleyeyim. Fıkralar anlatıyorlar. Böyle olacak. Toplumsal barış gelecek çünkü.
Ben demiyorum kavşaklarda kimse kimseye küfür etmeyecek. Yani o kadar öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Hayır. Şu ortam değişecek. Nereden biliyorum dersiniz? Biz bunu, bu filmi yaşadık, tekrarını çekiyoruz. Ben araştırmacıyım çünkü Osmanlı'yı araştırdım. Osmanlı'da iç huzuru var. Niye biliyor musun? Dışarıda fetih var. Dışarıda fütuhat varken içeride mağlubiyet olmaz. Bunu unutmayın. Hatta askeri örneğini vereyim. Askeride dışarı operasyon yaparken buraya baskın yeme ihtimali yoktur. Baskın yemek istemiyorsan operasyona çıkacaksın. Niye sana nereden operasyon çekecek ki? Sen dışarıdasın zaten. Sen de pazarlığı dışarıdan yapar. Yani sen devlet olarak dışarıda... Biz ne zaman, bak dikkat edin. Biz bin altı yüz doksan dokuz Karlofça bin yedi yüzden itibaren yuvarlak olarak oradan itibaren duraksama dönemine girdik ya, işte bin yedi yüz seksen dokuzdan sonra bu hızlandı çünkü bizi fitnelemeye başladılar ya, dikkat edin bin sekiz yüz yani on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılda zaten biz çöküşe girebildik. Selanik'ten çıkan işte yirmi bin kişilik falan bilmem ne bir çete gibi bir şey geldiler. Resmen ikinci Abdülhamit Han'ı devirdi. Onu anlatmaya arz etmeye çalışıyorum. O yüzden bundan sonra bize durmak yok. Dünyada SİHA'larla beraber bir de biz savaş silah devrimi yapıyoruz. Yani başka bir şey bak, Selçuk Bayraktar diyor ki şu anda beşinci nesil uçakları düşürebilecek durum potansiyeli var Kaan'ın diyor. Sen F on altıdan kaç tane alacağını düşünüyorsun? Yani Türkiye'nin açıklanmayan kaç tane silah var? Hı? Yani bir seferde Tel Aviv'in üzerine kaç bin tane SİHA çıkarabileceğimizi İsrail şu anda biliyor mu mesela? Örnek vermek istiyorum. Onlar F on altı, F on yedi bilmem ne şunu bunu falan bilmem ne bekliyorlar. Veya başka silahlar, çok daha başka türlü silahlar. Bunu biliyor mu İran? Bunu biliyor mu İsrail? Acaba? Türkiye'nin elinde neler olduğunu biliyor. Yunanlar mesela geçenlerde konuşuyorlardı bunu. Açıklanmayan silahları var diye. Yoksa bunlar normal diye. Herhalde. Bir insan bütün silahlarını açıklamıyor. Değil mi? Ne gerek var? Bir devlet açıklar mı bütün silahlarını? Öğrenirsin. Kaşıntın varsa kafanı yiyince anlarsın.